Merhaba Burak, seni gece yarısı rahatsız ediyorum ama bir şeyler olduğunu düşünüyorum.
Ne oldu?
Bilmiyorum ama evde garip bir ses duydum. Sanki biri kapıya vuruyor ama kimseyi göremiyorum.
Ciddi misin? Kapıya bakmak yerine neden açmıyorsun?
Korkuyorum, kapıyı açmak istemiyorum. Ayrıca telefonumda garip bir mesaj aldım.
Ne tür bir mesaj, kimden geldi?
Yukarıdaki mesaj, seni izliyorum. Kapını aç, bekliyorum.
Bu ürkütücü. Kim gönderdi bu mesajı?
Bilinmeyen bir numara. Kapıdan gelen sesler de devam ediyor. Ne yapmalıyım?
Sakın kapıyı açma. Kapını kilitle ve güvenlik kamera sistemini kontrol et.
Güvenlik kameraları çalışmıyor. Her şey kararmış durumda. Ayrıca telefonumun şarjı da azalıyor.
Telefonun şarjını hemen tak, kapalı olan uygulamayı da kontrol et. Eğer hala bağlantı sorunu yaşıyorsan pencereleri kontrol et.
Şarj cihazını taktım ama hala kapıdan gelen sesler var. Kapıdan bir gölge geçiyor gibi görünüyor.
O gölgeyi fotoğrafladın mı? Bu fotoğrafta hiçbir şey yok.
İşte bu. Garip bir şekilde hareket ediyor. Üzerinde bir şey var gibi görünüyor.
Hemen polise haber ver. Ben de hemen sana geliyorum. Kapıyı kapalı tut ve ışığı aç.
Kapıyı kapamaya çalışıyorum ama kapalı kalmıyor. Işığı açtım ama karanlık hala yoğun. Bir şeyler hissediyorum. Sanki biri evin içinde dolaşıyor.
Polise haber verdim. Hemen yola çıkıyorum. Kapıyı açmamaya dikkat et. Pencereden bir çıkış yolu olup olmadığını kontrol et. Yardım geliyor.
Burak, kapı aniden açıldı ve bir adam içeri girdi. Karanlıkta bir silüet var, korkuyorum.
Kapıyı kapat. Her şeyi kilitli tut. Polisin gelmesini bekle. Üzerine bir örtü veya bir şeyler koyarak kapıyı güçlendir. Bekle ne? Ne demek içeri girdi?
Kapıyı kapatmaya çalışıyorum ama içeri girdi. Birinin yanında olduğunu hissediyorum. Sesler çok yakından geliyor.
İçeri girmiş olamaz. Sadece polisin gelmesini bekle. Kapıyı mümkün olduğunca güçlü tut ve sessiz kal. Yaklaşıyorum.
Burak, kapı tamamen açıldı ve içeri girdi. Sanki birisi beni izliyor. Nefesini duyabiliyorum. Lütfen hızlan.
Merve, hayır. Merve, cevap ver.
Evin içinde hiçbir iz bulamadık. Kapılar kilitliydi ve her şey yerli yerinde görünüyordu. Merve'nin telefonunda yalnızca korkutucu mesajlar ve garip fotoğraflar var. Kapı ve pencerelerde herhangi bir zorlanma izine rastlayamadık.
Ne demek bulamadınız? Merve'nin nerede olduğunu bilmiyorum. Yardım edin.
Evin etrafında ve çevresinde aramalar devam edecek. Şu an için başka bir iz bulamadık. Gelişmeleri takip edeceğiz.